Uzakları yakın eden site. Uzakları yakın eden site.
Evet arkadaşlar, bu hafta bölgemizin şairlerinden Durmuş Karakuş abimizin Bir Kalemden Her Gönüle adlı şiir kitabı hakkında yazarımız Durmuş abimizden bilgiler alacağız. Ee, yazarımızın daha önceden de çıkarmış olduğu kitaplar vardı. Bunlar hakkında da detaylı bilgi ve kitabın hazırlık aşamaları hakkında bize detaylı bilgiler verecek. Öncelikle Durmuş abimizi bir tanıyalım.
Durmuş Karakuş, bin dokuz yüz yetmiş beş Bozkır Arslantaş doğumluyum. İlkokulu köyümde tamamladım. Sonra maddi imkansızlıktan dolayı İstanbul'a gittik. İşte bir yirmi iki yıllık bir hayat mücadelemiz oldu orada. Sonra iki bin on yılında tekrar Bozkır'a döndük. Bozkır İmam Hatip Lisesi'nde şu anda görev yapıyorum. Ee, dışarıdan ortaokulu bitirdim. Şu anda da liseye devam ediyorum. Ee, İstanbul'da e, ilk çıkardığım kitabım Kum Fırtınası'ydı. iki bin iki yılında çıkardım Kum Fırtınası'nı. Ondan sonra iki bin altı yılında Umutlarım Suya Düşer adlı ikinci şiir kitabımı çıkardım. Sonra da üçüncü kitabım da nasip oldu. Ee, Bir Kalemden Her Gönüle. Öncelikle bu kitabın çıkmasına yardımcı olan tüm iş yeri ve dernek sahiplerine çok çok teşekkür ediyorum kendilerine. Ee, ben, e, benim <laughs> tek kötü alışkanlığım şiir yazmaktır. Yani başka bir kötü alışkanlığım yoktur. Allah'a şükür. Allah'a binlerce şükür. Başka bir kötü alışkanlığım yoktur. Hiç kimsenin arkasından da böyle hani kötü niyetim, düşüncem de yoktur. Hatta bizim kendi arkamızdan dolap çevirenlere bile biz gideriz, selam veririz. O kendi utansın. Biz hiçbir zaman utanmayız. Ben ne böyle tilki gibi kurnaz, ne yılan gibi sinsi, ne de karga gibi böyle kindarımdır. Ben doğru bildiğimi her zaman söylerim. Doğruluktan hiçbir zaman şaşmam. Yani böyleyim yani, e, diyeceğim. E, kitabıma gelince de e, şöyle sizinle bir şiir paylaşabilirim.
Evet, şiir dinlersek iyi olur.
E, <clears throat> Yaşlanıyorum diye bir şiirim paylaşayım sizinle. Yüzümde çizgiler bir bir artıyor. Galiba ben artık yaşlanıyorum. Gözlerimi kara bulut örtüyor. Galiba ben artık yaşlanıyorum. Başımda saçlarım dökülür tel tel. Ağardı sakallar, siyahlık, emel. Harabe gibi yıkılmış temel. Galiba ben artık yaşlanıyorum. Onlarca yıl geçti, inan düş değil. Gönül yorgun, toprak değil, taş değil. Gezip tozmak bana göre iş değil. Galiba ben artık yaşlanıyorum. Yolcuyuz hepimiz, var mı ki hancı? Günden güne artar vücutta sancı. Daha gençsin diyen diller yalancı. Galiba ben artık yaşlanıyorum. Galiba ben artık yaşlanıyorum.
Kitabımızda abi e, kaç tane şiir var ortalama?
Toplam kitabımda altmış dört tane şiirim var. Kitap iki bölümden oluşuyor. Bir hayata dair, bir de aşka dair diye şiirlerim var.
Başka da.
Ee, şöyle bir iddiam vardı. Yani bu kitabımda da şöyle bir iddiam var. Ee, çocuktan yaşlısına kadar şu kitabı okuyup da ya ben bu kitaptan bir tane şiirden etkilenmedim e, kimse demeyecek yani. Herkese ait bir şiir mutlaka vardır. Herkesin okumasını tavsiye ederim.
E, kitabımızın baskısı, dizgisi, bu tarz çalışmaları nasıl yapıldı? Onun hakkında da bilgiler alsak.
Kitabın e, basımına e, Bozkır Postası Gazetesi sahibimiz Yunus Yılmaz'la e, başladık. Sağ olsun Yunus abimiz e, elinden gelen her türlü yardımı yaptı. Ama e, kitabı basmak ona nasip olmadı. Bazı e, çıkan e, şeylerden dolayı e, Konya'da bastırdık. E, Mustafa Balta abimiz sağ olsun, Üçgen, Üçgen Ajans sahibi. E, kitabın basımıyla tamamen o ilgilendi. Adım Offset diye bir yerde bastırdı kitabımızı. Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde çıktı. Kesinlikle e, bandrolunu, I S B N numarasını hepsini aldık. E, paradan kaçmadık yani, açıkça söyleyeyim. Kayıt dışı herhangi bir şeyimiz yok. Yani e, herkese okumasını tavsiye ederim kitabımı.
Kitabımıza nasıl ulaşabilirler? Almak isteyenler.
Kitabımıza e, Bozkır içinde hemen hemen e, tüm e, kırtasiye, bazı e, kırtasiyelerde falan mutlaka ulaşabilirler. Ben telefonumu da verebilirim aynı zamanda.
Evet, telefonu da alalım.
E, sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz yirmi dokuz elli sıfır altı benim cep telefonum. Herkes ulaşabilir. E, bu telefondan e, temin edebilirler.
Diyebileceğimiz başka bir şeyler var mı?
Valla söyleyeceğim <laughs> başka bir şey yok. Herkese saygılarımı sunuyorum. E, size de çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yani böyle bizim de derdimizi çekiyorsun ama çok sağ olun.
Estağfurullah. Sırıs Haber Merkezi olarak biz de teşekkür ederiz.
Allah sizden de razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Rica ederim. Allah razı olsun kardeşim. Sağ olasın. Teşekkür ediyorum.
Uzakları yakın eden site. Uzakları yakın eden site.